Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman. Kıymetli müminler, Allah nasip ederse bu akşam Beraat gecesini idrak edeceğiz. Mevlamız Celle Celaluhu feyzinden ve bereketinden olması gerektiği gibi istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Ee, şöyle Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Duhan suresi ee, ilk altı ayette Mevlamız Celle Celaluhu Beraat gecesine dolaylı olarak değiniyor. Ee, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Duhan suresi ile alakalı hadis-i şerifleri var. Üç tane hadis-i şerif var göze çarpan. Hemen onları zikretmiş olalım. Efendimiz buyuruyor ki Aleyhisselatü Vesselam, her kim cuma gecesi Duhan suresini okursa sabaha yetmiş bin meleğin istiğfarıyla sabahlar. Yani bu e, cuma gecesini söylemesi Efendimizin sadece bu gece için değil, Beraat gecesi için değil, her cuma gecesi için geçerli. Ama tevafuk bu senede Beraat gecesi cuma gecesine denk geldi. O yüzden e, Duhan suresini inşallah okuyalım ve her cuma okuyalım. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böyle bir müjdesi var. yetmiş bin meleğin istiğfarıyla sabahlar diyor Cuma gecesi Duhan suresini okuyan. Biz tabi genellikle Yasin suresini okuyoruz ama inşallah arkasına Yasin'den sonra Yasin'den sonra Duhan suresini de ilave edelim. Yine şöyle bir rivayet var Efendimiz'den. Her kim Cuma geceleri Yasin suresi, estağfurullah, her kim Cuma geceleri Duhan suresini okumaya devam ederse elbette Allah onun günahlarını affeder. Bir diğer rivayet şöyle. Her kim Cuma gecesi Duhan suresini okumaya devam ederse, her Cuma gecesi, her Cuma gecesi Efendimiz buradaki Allah ona cennette bir köşk inşa eder bu Duhan suresine devam ettiği için. Yine kıymetli müminler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Beraat gecesinin faziletiyle alakalı olarak şöyle buyuruyor. Gündüzü saim, gecesi kaim. İnşallah gecesini ihya edeceğiz. Kılınacak namazlar var, ondan bahsedeceğiz ama öncelikli olarak yarın inşallah oruca niyet edelim Cuma günü. Ee, ya da şöyle diyebiliriz, hani genel anlatacak olursak, dinimizde önce gece sonra gündüz geliyor. İşte Beraat gecesi bu akşam olduğu için gündüzü yarın. Ama yarın da Cuma. Normalde Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam normalde tek başına Cuma günü oruç tutulmaya izin vermemiştir. Yine Efendimizin eşlerinden bir tanesi Cuma günü oruçluydu. Efendimiz ona sordu, tuttun mu oruç? Tutuyorum dedi. Peki Perşembe günü tuttun mu? Tutmadım ya Resulallah. Cumartesiye niyetlendim mi?
Niyetlenmedim ya Resulallah, cumartesi günü tutmaya niyetim yok. O zaman Efendimiz buyurdu ki tek başına cuma günü oruç tutulmaz, öyleyse orucunu boz dedi ona. Ama bu herhangi bir cuma günüydü. Alimler diyorlar ki e, eğer cuma günü herhangi bir böyle gecenin gündüzü olursa o zaman tek başına tutulabilir diyorlar. Ama tabii ki elbette iki günde bağlamak, ya bir gün öncesinden ya da bir gün sonrasından iki gün olarak tutmak tabii ki elbette makbuldür. O yüzden illaki yarın tek başına da olsa oruç tutmaya çalışalım. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Berat gecesini anlatırken gecesi kaim, gündüzü saim diyor. Gündüzünde oruç tutalım inşallah. Peki gecesi kaim, yani ibadetle geçiren kimse, birkaç tane namaz var burada zikredilen. Bir tanesi alimlerden rivayet ediliyor. Efendim şöyle anlatılıyor bu namaz. Altı rekat namaz. İki rekatta bir selam veriyoruz. Ee, şöyle her rekatta Fatiha'dan sonra e, altı tane İhlas suresi okuyoruz. Tabi normal iki rekat namaz nasıl kılınıyorsa o şekilde. Niyet ettim Allah rızası için Beraat gecesi namazını kılmaya, Allahu Ekber deyip niyetimizi alıyoruz. İşte Subhaneke, Eûzü Besmele, Fatiha. Fatiha'dan sonra altı İhlas. İkinci rekatta işte Besmele, Fatiha, yine altı İhlas okuyoruz. Ondan sonra selam verdikten sonra arada bir Yasin okuyoruz. Yasin-i Şerif okuyoruz. Yasin-i Şerif okuduktan sonra Allah'ım bu okuduğum Yasin'i ömrümün bereketle dolması için okudum. Bu niyetle okudum diyoruz. Sonra kalkıyoruz, iki rekat yeniden namaz kılıyoruz. Aynı şekilde arkasından yine namazı bitirdikten sonra bir Yasin-i Şerif daha okuyoruz. Bu sefer de Ya Rabbi bu okuduğum Yasin'i malımın, mülkümün bereketlenmesi için okudum. Bu şekilde niyetimizi alıyoruz. Ondan sonra yine kalkıp bir iki rekat daha namaz kılıyoruz. Toplam altı rekat yaptı. Her rekatta Fatiha'dan sonra altı İhlas okuyoruz. Ve namazımızı bitirdikten sonra yine bir Yasin-i Şerif okuyoruz. Ve e, bu sefer de Allah'ım ahirete iman ile göç etmem niyetiyle, ki zaten en büyük derdimiz, niyetimiz, temennimiz, niyazımız o Mevla'dan. Bu sefer de üçüncü Yasin'de de bu şekilde niyet alıyoruz. Ahirete iman ile irtihal etmem, göç etmem niyetiyle diye okuyoruz. Şimdi normalde e, muhterem Müslümanlar, kıymetli dostlar, normalde altı rekat namaz kısa sürer. Ama altı rekatın, altı rekat namazın arasına her iki rekattan sonra bir Yasin okursak tabii biraz uzar. Uzar ama e, Allah'tan da az bir şey istemiyoruz, çok istiyoruz. E madem ki insan çok bir şey istiyorsa e, çok istediği şeyin de bedeli elbette yine ağır olması lazım, büyük olması lazım. O yüzden o altı rekat namazın aralarını Yasin-i Şerif ile inşallah süsleyeceğiz. Bu şekilde alimlerden gelen bir rivayeti var. E, bir de hadis-i şerif var bu Berat gecesiyle alakalı. O da şöyle geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Her kim Ramazan ayının on beşinde bir de Şaban ayının on beşinde yüz rekat namaz kılar, her rekatta Fatiha'dan sonra on ihlas okursa, yani bu o zaman toplam bin, bin ihlas yapıyor. Çünkü yüz rekat namaz kılacak, e, her rekatta Fatiha'dan sonra on ihlas okuyacak, toplam bin ihlas yaptı. İşte her kim bu namazı kılarsa, yüz rekat namaz her rekatta Fatiha'dan sonra on ihlas okur da bu yüz rekat namazı tamamlarsa, Efendimiz buyurdu ki aleyhissalatu vesselam, o kişi elbette cennetle o kişi elbette cennetle müjdelenir buyurdu Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Ee, tabi burada şöyle var, onu söylemiş olalım. Mesela cennetle müjdelenir ama o gece cennetle müjdeleniyor. Yani o imanını, o salih amelini devam ettirdiği sürece bir sorun, sıkıntı yok. İşte o yüzden alimler bu yüz rekat namazı her beraat gecesinde kılmışlardır. Baktığımız zaman ulemaya, e, hatta bu e, bir dönem Hicri üç yüzüncü yüzyıllarda bile e, Mekke-i Mükerreme'de Mescid-i Haram'da dahi beraat gecesinde bu yüz rekat namaz kılınmıştır. E, o yüzden alimler, yani insan her zaman bu imanı, imani duruşunu muhafaza edemez. Tamam, bu akşam kıldı, cennetle müjdelendi elhamdülillah ama e, ilerleyen süreçte, ilerleyen günlerde acaba durumu ne olacak onu bilmiyoruz. O yüzden her beraat gecesinde kişi, yani alimler bu yüz rekat namazı kılmışlardır. Biz de inşallah kılmaya çalışalım. Tabi yine beraat gecesi niyeti de alıyoruz e, namaza niyetimizi. İşte hemen tekbirden sonra Subhaneke, Eûzü Besmele, Fatiha, arkasından on ihlas, ikinci rekatta Besmele, Fatiha, on ihlas. Burada ihlasları nasıl sayıyoruz? Şöyle elimi göstereyim ben. Tabi ayakta kılıyoruz namazımızı. Ondan sonra böyle tuttuk. Şimdi parmakların böyle hareket ettirilmesi mekruhtur. O yüzden şimdi elimiz böyleyken bir tane ihlas okudum. Parmağımı üzerine bastırıyorum. Şöyle. İkinciyi okudum, bastırdım. Üçüncüyü okudum, bastırdım. Dört, beş, bastırdım. Beş ihlas okudum. Şimdi altıncıya geçtiğim zaman bu üstteki parmağımı yeniden bastırıyorum. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İnşallah böyle parmaklarımızı bastırarak e, kıyamdayken bu şekilde ihlasların sayısını sayabiliriz. Mevlamız Celle Celaluhu kılmayı inşallah cümlemize nasip eylesin. Tabi bu akşam özel bir gece. Yani farkındalığını belli etmek lazım. E, tabi yine e, şöyle bir rivayet de var Efendimiz'den. E, bir kimse yatsı namazını cemaatle kılarsa Allah Celle Celaluhu ona e, gecenin yarısını ibadetle geçirmiş gibi sevap verir. Her kim de sabah namazını cemaatle kılarsa gecenin diğer yarısını ibadetle geçirmiş gibi sevap verir. İşte yatsı namazına camiye gelirsek, sohbetlere iştirak edersek, tamam yatsı namazını kıldık, gecenin yarısını ibadetle geçirmiş gibi sevap kazandık. Peki ama sabah namazlarına da cemaate illa iştirak edelim, gecenin diğer yarısını da ibadetle geçirelim. Peki kadınlar için tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle hadis-i şeriflere baktığımız zaman Efendimiz kadınların mescide gelmelerini yasaklamamış. Ama bakıyoruz hadis-i şeriflere, Efendimiz kadınlara evlerini tavsiye etmiş. Peygamberimiz buyuruyor ki bir kadının evinde kıldığı namaz Mahalle mescidinde kıldığı namazdan elbette hayırlıdır. Hadis-i şeriften anlıyoruz ki demek kadınların evde kılmaları makbuldür. Ama tabii ki bir yasak yok. E, zaten teravih namazlarına geliyor kadınlar, ondan sonra böyle kandil sohbetlerine geliyorlar, e, sağ olsunlar. Ama bununla beraber işte evde de şayet kılacaksa mesela yatsı namazını hemen ezan okunur okunmaz duracak namaza. İşte sabah namazı ezan okunur okunmaz vakti girer girmez hemen duracak namaza. Eğer bir kadın da ezan okunur okunmaz hemen namazını kılarsa işte o da bir erkeğin camide aldığı sevabın aynısını alır biiznillah. Burada işte şu var, ee, biraz tabii oraya da dikkat çekiliyor. Allahu alem. İşte kadınların evde yaptıkları işler var. İşte bulaşıktı, çamaşırdı, ev işleri vesaire. Yani ezan okunur okunmaz nasıl erkekler camide Allah'ın huzurunda e, kendilerini hazır buluyorlar, kendilerini hazırlıyorlar. İşte bir kadın da o kadar evde işi olmasına rağmen ezan okunur okunmaz Ya Rabbi önceliğim sensin deyip hepsini bir kenara koyacak ve hemen namazını kılarsa biiznillah erkeklerin camide aldığı sevabın aynısını alırlar. Yine diğer bir ihya yöntemi Beraat gecesini bir sohbete katılmak. İşte dediğimiz gibi erkekler böyle camilerde yapılan sohbetlere iştirak edebilirler. Kadınlar yine gelebilirlerse ya da işte sosyal medyada böyle takva ehli olan, burası önemli, altını üstünü çiziyoruz. Takva ehli olan, hakkı hakikati anlatan hocalarımızın sohbetlerine onlar da e, katılabilirler. Oradan iştirak edebilirler ya da kitaplardan işte Beraat gecesinin faziletini okuyabilirler. Mevlamız Celle Celaluhu nasip eylesin. Peki şimdi burada bir ayrıntı daha var, onu da söylemiş olayım. Mesela şimdi gerek bu az önce zikrettiğimiz yüz rekat namaz var. İki rekatta bir selam vereceğiz. yüz rekat namaz. Ya da mesela şöyle de diyebiliriz. Yani ben bu yüz rekat namazı kılmasam da Allah rızası için biraz namaz kılsam dese o da olabilir. Ama iki rekat olmasın. Yani dört olur, altı olur, sekiz olur, on olur. Yani bu gecenin farkındalığı illa belli olsun. Kendimizi Mevlamıza ispatlamaya çalışalım. Mesela değerli müminler, kıymetli dostlar, mesela şimdi iki rekat namaz kılacağım Allah rızası için. Niyet ettim Allah rızası için Beraat gecesinden dolayı namaz kılmaya. Şöyle bir ilave yapalım. Allah'ım annemin babamın imanla ahirete irtihal etmesi, göç etmesi için bu namazı kılıyorum. Allahu Ekber. İki rekat namazımızı kıldık. Arkasından şimdi diğer iki rekat namazı kılacağım. Niyet ettim Allah rızası için Beraat gecesi namazını kılmaya. Ya Rabbi e, bu namazımı kendimin ve hanımımın, eşimin ahirete imanla irtihal etmesi, göç etmesi için kılıyorum. Allahu Ekber. Şimdi diğer iki rekat namazda çocuklarım için, hatta her çocuğum için ayrı ayrı niyet edilse olur. Yani niyet edilse şöyle, niyetimizi Allah rızası için yapıyoruz. Niyet ettim Allah rızası için nafile namaz kılmaya ya da Beraat gecesi namazını kılmaya. Ama bununla beraber Ya Rabbi bu namazı benden şöyle kabul buyur. İşte büyük oğlumun İmanla ahirete irtihal etmesi için ya da büyük oğlumun salih bir evlat olması için, büyük kızımın, küçük kızımın, küçük oğlumun hepsi için tek tek ikişer rekat namaz kılabiliriz. Zira evladın imtihanı hepimize malumdur, büyüktür. O yüzden illaki Allah'tan böyle tek tek hepsi için ikişer rekat namaz kılalım. Peki kıldık. Ondan sonra yakınlarımızın, dostlarımızın, büyüklerimizin imanla ahirete irtihal etmesi için yine namaz kılalım. O şekilde niyetimizi alalım. Ondan sonra yine mesela etrafımızda namaz kılmayan kardeşlerimiz varsa, niyet ettim Allah rızası için nafile namaz kılmaya, Allah'ım bu namazı da etrafımda, yakınlarımda namaz kılmayanlar var, onların da en kısa zamanda namaza başlamaları için kılıyorum. Allahu Ekber. Ya da tesettürsüz hanım kardeşlerimiz var. Ya Rabbi bu namazı tesettürsüz hanım kardeşlerimin en kısa zamanda tesettüre bürünmeleri için, başlarını örtmeleri için kılıyorum. Allahu Ekber. Ya da Kur'an-ı Kerim okumasını bilmeyenler var. Allah'ım bu namazımı Kur'an-ı Kerim okumasını bilmeyen kardeşlerimizin en kısa zamanda Kur'an-ı Kerim öğrenmeleri için kılıyorum. Ve kendimize dönüyoruz. Zaten bu gece tevbe gecesi. Mevlamız Celle Celaluhu buyuruyor ki, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Kutsi hadiste, bu gece akşam ezanı ile beraber Allah kullarına seslenmeye başlar. Ta imsa kadar kullarım yok mu tevbe eden tevbesini kabul edeyim. Yani illa tevbemizi gözyaşlarıyla süsleyelim inşallah. Zira gözyaşı nasıl ki bir insanın dikkatini çekiyorsa Mevlamızın da dikkatini çekiyor. Yani ihlasımızı inşallah Mevlamıza gözyaşlarımızla gösterelim. Şimdi mesela orada yine namaz kılarken Allah'ım niyet ettim Allah rızası için iki rekat nafile namaz kılmaya ya da beraat gecesi namazı kılmaya. Ya Rabbi ne kadar günahım var, ne kadar yanlışım, hatam var, eksiğim var ya Rabbi. Allah'ım kötü alışkanlıklarım, yanlış işlerim var. Hepsini terk etmek niyetiyle Allahu Ekber. Ya da Allah'ım hepsinden dolayı pişman oldum, tövbe ettim, bir daha hiçbirine dönmeyeceğim yanlışlarıma, günahlarıma, hatalarıma, kötü alışkanlıklarıma. Ya Rabbi sen bana güç, kuvvet, güçlü bir irade ver. Allahu Ekber diyerek namaza durabiliriz. Yine aynı şekilde etrafımızda e, günah işleyenler, hata olanlar, hatalı olanlar ya da işte kötü alışkanlıkları olanlar varsa, mesela bakıyoruz toplumumuza, çok üzülüyorum, mesela içkiye müptela olanlar var, kumara müptela olanlar var, işte uyuşturucu maddelere müptela olanlar var. Onlar için de Allah'ım ne kadar yanlış işleri olan varsa, ne kadar kötü alışkanlıkları olan varsa, günah alışkanlıkları olan varsa, Ya Rabbi işte falanca komşum diyelim ki veya falanca yakınım, eşim sigara içiyor, ondan sonra onların bırakmaları için Allahu Ekber diye bu şekilde niyet alabiliriz. Ondan sonra yine İşte bütün dünyada İslam'ın sancağının, İslam'ın bayrağının dalgalanması için Ya Rabbi bu namazımı kılıyorum, Allahu Ekber. Ondan sonra hakkın, adaletin Ya Rabbi yeryüzünde e, yayılması için, zulmün sona ermesi için, akan gözyaşlarının bitmesi için Ya Rabbi bu namazımı kılıyorum, Allahu Ekber. İşte bize emri bil maruf gücü ver. Ya Rabbi İslam'ı anlatma gücü ver, hakkı hakikati söyleme gücü ver. Niyetiyle bu namazı kılıyorum, Allahu Ekber diyerek böyle namazlarımızın başını bu niyetlerle inşallah süslemiş olalım. Ee, zira Mevlamız Celle Celaluhu görüyor, aklımızdan gönlümüzden geçenleri biliyor. Ee, Bu niyetleri çoğaltabiliriz. Yani kendimiz de e, çoğaltabiliriz. Ben birkaç tane örnek vermiş oldum. Yani madem ki yüz rekat namaz kılacağız. Diyelim ki e, bu elli rekat namaz, elli tane namaz yapar. elli tane iki rekat, iki rekat namaz yapar. Öyleyse demek ki niyetimizi alacağımız elli tane niyet olsun. E, yani niyet ettim Allah rızası için Beraat gecesi namazını kıldıktan, yani bunu dedikten sonra veya niyet ettim Allah rızası için nafile namaz kılmaya dedikten sonra, Beraat gecesi namaz kılmaya dedikten sonra illa bu niyetlerimizi de katalım. Mevlamız Celle Celaluhu bu mübarek gecemizi, bu Kadir, e, Beraat gecesini e, olması gerektiği gibi ihya etmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Yine şöyle hadis-i şerifler var. Hemen onu da bitirmiş olayım. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki işte bu gecede Allah Celle Celaluhu e, Beni Kelp kabilesi, Beni Kelp kabilesi o zaman Arabistan'da koyunlarıyla meşhur bir kabile. Çok fazla koyunları var. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu örnek veriyor. Yani akıllara yaklaştırmak için. Allah Celle Celaluhu Beraat gecesinde Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları adedince kullarını affedecek, müminleri affedecek, Müslümanları affedecek. Ama şunlar, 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 şunlar müstesna. Ayrıntılarını inşallah böyle sohbetlerde değinebiliriz ama ben üç tanesinin üzerinde durayım. Çünkü e, bu üç tane de çok sıkıntılıyız. Efendimiz buyuruyor aleyhissalatü vesselam, bir, Müslüman kardeşine kin besleyenler bu akşam affedilmeyecek. İkincisi, annesiyle babasıyla arası açık olanlar affedilmeyecek. Akrabayı ziyaret, sıla-i rahimi kesenler bu akşam affedilmeyecek. E hepimizin niyeti e bu akşam affedilmek. Allah Celle Celaluhu kullarını affetmek istiyor. Öyleyse affa yol açmak lazım. O da nasıl olacak? Eğer kin beslediğimiz, küs olduğumuz birisi varsa hemen telefonlara sarılalım, hemen yanına gidelim, aramızı bulmaya çalışalım. Annemizle babamızla aramız iyi değilse işte gidebiliyorsak yanlarına gidelim, telefon edebiliyorsak telefon edelim. Vefat etmişlerse arkalarından Yasinler okuyalım, hayırlar yapalım, onların gönüllerini alalım. Ya da sıla-i rahim, akrabalarla eğer ilişkilerimizde bir eksiklik, noksanlık varsa yine bu Beraat gecesi vesilesiyle onları da arayalım, aramızı düzeltelim. Zira affımızı istiyorsak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki nasıl ki insan Allah'la arasını düzeltmesi gerekiyorsa, evet, o zaman insanlar da birbirleriyle arasını düzeltmesi gerekiyor. Müminlerin arasında muhabbet olması gerekiyor diyor. Böyle buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu vesileyle Mevlamız Celle Celaluhu cümlemize Beraat gecesinde beraatini almayı nasip eylesin. Allah razı olsun. Rabbimiz bizlere kendi sevgisini, Allah'ı seven kulların sevgisini ve razı olduğu amellerin sevgisini nasip eylesin. El Fatiha.